Astronotlar geminin yakınlığında anlaşılmaz ve açıklanamaz bir şeyler. Ahnenerbe, yani Alman Irksal Araştırma ve Eğitim yaklaşık 3500 yıl önce altın çağını yaşamış antik sesler çığlıklara, ulumalara ve telgraf bildirim seslerine benziyor. Dünya tarihinin en korkunç seri katiliyle karşılaşmış. İlk olarak koridorda 5-6 hafta sonra kameralar gezgin Igor Dyatlov yönetiyor. KGB su gibidir. Bulunduğu ortama uygun hareket. İnsanın zamanda yolculuk yapması meselesinin çözülebilir bir mesele olduğu iddiasının teori.
And so being able to come to some conclusion.
31 Mayıs 2023 Tarihi NASA toplantısında neler konuşuldu? UFO tanımı neden değiştirildi? ABD Hava Kuvvetleri tarafından vurulan 4 tanımlanamayan nesne. NASA dünya dışı yaşamı kabul etti mi? Bütün bu itiraflar ne anlama geliyor?
16 scientists and retired astronaut Scott Kelly came together.
Amerikan Uzay Ajansı NASA ilk kez halka açık bir toplantıda tanımlanamayan anormal nesneler veya fenomenlerle ilgili araştırmasının ilerleyişi hakkında konuştu. Uzay Ajansı çarşamba günkü 4 saatlik duruşmayı halkın uzaktan katıldığı Washington'daki NASA Genel Merkezi'nde bağımsız bir uzmanlar paneliyle televizyonda yayınladı. Ekip uzayda yaklaşık bir yıl geçiren ilk Amerikalı olan emekli astronot Scott Kelly de dahil olmak üzere NASA tarafından seçilen 16 bilim insanı ve diğer uzmanları içeriyordu. Bu halka açık toplantının dikkate değer olmasının nedenlerinden biri NASA'nın UFO araştırmalarına yaklaşımındaki değişiklikti. Çünkü uzay ajansı onlarca yıldır yalnızca onları çürütmeye odaklanmıştı. Bu açıklamalara göre Haziran 2022'de görevi daha önce UFO'lar olarak adlandırılan tanımlanamayan hava olaylarını incelemek için özel bir grup oluşturuldu. Bu arada bu tanım da değiştirildi. NASA artık onlara tanımlanamayan uçan cisimlerin kısaltması olan UFO değil, tanımlanamayan anormal olguların kısaltması olan UAP adlandırmaya başladı. Grup Başkanı David Spergel'a göre grup konuyla ilgili hangi sınıflandırılmamış bilgilerin mevcut olduğunu ve gökyüzünde neler olup bittiğini anlamak için daha ne kadarına ihtiyaç duyulduğunu inceliyor. Tanımlanamayan anormal olgular gökyüzünde, su altında veya uzayda hemen tanımlanamayan ve bilimsel olarak açıklanamayan nesneleri veya oluşumları kapsayan yeni bir terimdir.
31 Mayıs Çarşamba günü grup halka açık ilk toplantısını yaptı ve tanımlanamayan uçan cisimlerle ilgili 800'den fazla raporu incelediğini açıkladı. Bunlardan yalnızca küçük bir kısmı bilimsel olarak açıklanamıyor. ABD Savunma Bakanlığı'na bağlı Bütün Alanlarda Anomali Çözüm Ofisi Direktörü Sean Kirkpatrick, her ay gizemli görünen 50 ila 100 fenomen hakkında rapor alıyoruz dedi. Ancak gerçekten bir anormallik olabilecek olayların sayısının toplamı veri tabanının yalnızca %2'si ile %5'i olduğunu söylüyor. Toplantı sırasında halka ABD'nin batısında bir donanma uçağı tarafından çekilen ve gökyüzünde hareket eden parlak ışık noktalarının açıkça göründüğü bir video gösterildi. Askeri uçak onu engellemek isterken onun büyük bir havaalanına doğru uçan ticari bir uçak olduğu ortaya çıktı. Diğer gözlemler daha kafa karıştırıcı. 2021 tarihli bir Pentagon raporu, 2004'ten bu yana yapılan 144 gözlemden biri hariç hiçbirinin açıklanamadığını söylüyor. Yetkililer bu nesnelerin dünya dışı kökenli olma olasılığını da göz ardı etmiyorlar. Kirkpatrick ayrıca teşkilatın soruşturmalarının mahremiyet endişeleriyle, yani insanların mahremiyetini ihlal etmenin imkansızlığıyla sınırlı olduğunu da kaydetti. Dünyadaki en büyük veri toplama cihazını kesinlikle herhangi bir noktaya doğrultabiliriz. Ancak çoğu insan onu arka bahçesine doğrultmamızdan hoşlanmıyor. David Spergel, Avustralya'daki araştırmacılar tarafından kaydedilen alışılmadık bir gizemli radyo dalgaları patlaması hakkında konuştu. Bu dalgalar gerçekten de tuhaf bir yapıya sahipti. İnsanlar ne olduğunu anlayamadılar. Sonra da asıl salgınların öğle vakti olduğunu fark ettiler. Daha sonra hassas cihazların, bilim insanlarının yiyeceklerini ısıttıkları mikrodalga fırından sinyaller aldığı ortaya çıktı. Daha sonra o ve yardımcı pilotu Virginia Beach şehri yakınlarında uçuyorlardı ve meslektaşı bir UFO'nun yanından geçtiklerinden emindi. Kelly, ben böyle bir şey fark etmemiştim. Ne olduğunu görmek için arkamızı döndük. Onun Bart Simpson olduğu ortaya çıktı. Yani bir balon, dedi Kelly. Spergel'a göre sivil pilotlar gördüklerini bildirme konusunda çok isteksizler. Bunun nedeni uçan dairelerle bir şekilde bağlantılı olan çoğu şeyin uydurma çıkmasıdır. Hedeflerimizden biri de bunlardan kurtulmaktır, diyor Kelly. Çünkü tanımlanamayan hava olayları ile ilgili önemli soruları çözmek için yüksek kaliteli bilgilere ihtiyacımız var.
Bu alandaki çalışmaları nedeniyle bazı bilim insanları internette gerçek zorbalıkla karşı karşıya kaldılar. Komitenin birkaç üyesi, bilimsel süreçten uzaklaşan bir ekibin parçası oldukları için çevrim içi tacize maruz bırakıldıklarından yakınmaya devam etti. Toplantı sırasında uzmanlara gizemli olayları tanımlanamayan uçan cisimler yerine neden tanımlanamayan anormal fenomenler olarak adlandırmaya başladıkları da dahil olmak üzere bir dizi soru soruldu. Araştırmadan sorumlu yönetici yardımcısı Dr. Daniel Evans, iliştirilen damga nedeniyle artık UFO terimini kullanmadıklarını söyledi. Konu ciddi bir iş olduğu için bunun yerine tanımlanamayan anormal fenomenler veya olgular terimini kullanmayı seçtiklerini söyledi. Astrobiyolog Dr. David Grinspoon'a dünya dışı yaşam bulurlarsa ne yapacakları sorulduğunda NASA'nın kanıtları paylaşmakta çok istekli olduğunu söyledi. Ve NASA bilim adamlarının bir göktaşında Mars'ta olası yaşam belirtileri bulduklarına inandıkları 1996 yılından bir örnek verdi. Katılımcılara göre eğer bu çalışma sırasında da benzer bir olay yaşansaydı tam olarak bu olacaktı. Bir şey bulursak haklı olduğumuzdan emin olmaya çalışır, sonra bunu yüksek sesle ve gururla halka duyururuz dediler. Dr. Spergel bu keşfi yapabilmek için NASA'nın yaşamın her türlüsünü aramakla meşgul olduğunu söyledi. Dünya dışında yaşam aramak gerçekten de önemli bir şey. Henüz dünya dışında yaşam bulamadık, ancak arıyoruz dedi. Bununla birlikte ilk temasa yakın olduğumuza dair umutları boşa çıkaran Dr. Evans kesin bir şekilde şöyle dedi. Bunu yüksek sesle vurgulamak istiyorum. Tanımlanamayan nesnelerin dünya dışından olduklarına dair bir kanıt kesinlikle yok. Gerçekle kurguyu birbirinden ayıran da bu titiz, kanıta dayalı yaklaşımdır dedi. Nihai raporun Temmuz ayı sonuna kadar yayınlanması ve ardından bulgularını tartışmak üzere bir toplantı daha yapılması bekleniyor. Daha önce NASA Başkanı Bill Nelson, El Mundo gazetesine 2040 yılında insanların Mars'a ulaşabileceğini söylemişti. Ona göre insanları gönderme koşullarının kabul edilebilir hale gelmesi uzun zaman alacaktır. Ayrıca oraya giden insanların dönüş yolculuğu için koşulların yeniden ideal hale gelmesine kadar 2 yıl daha beklemeleri gerekeceğine de dikkat çekmişti. Ay'a gitmek 3 ile 4 gün sürer ancak Mars çok daha uzaktadır. Nelson oraya varmanın 7 veya 8 yıl süreceğini, bu durumda gezegenlerin konumu 6 ile 8 aylık bir dönüş yolculuğuna çıkmanıza izin verene kadar birkaç yıl kalmanız gerekeceğini söyledi. Uzman, uzay ajanslarından uzmanların Mars'a giden insanların hayatını kurtarmak için çok şey geliştirmesi gerekeceğini kaydetti.
Önceleri Roskosmos Genel Müdür Yardımcısı Andrei Elchaninov, şirketin uzay araştırmaları alanında NASA ile işbirliğini genişletmeye hazır olduğunu, taraflar arasında artık yakın temas kurulduğunu ve bunun daha da gelişeceğini vurgulamıştı. Elchaninov, uzayın artık ülkelerin birbirleriyle işbirliği yapmaya devam ettiği birkaç alandan biri olduğunu kaydetti. UFO araştırmacıları arasında Ohio Üniversitesi Astronomi Profesörü Allen Hynek ve Harvard Üniversitesi Astronomi Profesörü Donald Menzel gibi doktora sahipleri de var. Sovyetler Birliği'nde UFO sorunu şu anda Rus ufolojisinin kurucusu olarak kabul edilen Moskova Havacılık Enstitüsü'nde doçent olan matematikçi ve astronom Siegel tarafından ciddi bir şekilde incelenmiştir. Bununla birlikte çoğu bilim adamı doğası hala bilinmeyen uçan nesnelerin yani UFO'ların var olma olasılığını kabul etmiyor. Hynek, UFO, An Attempt at a Scientific Approach adlı kitabında şu olayı aktarıyor. 1968'de bir yaz akşamı Victoria'da astronomi sempozyumu vesilesiyle bir resepsiyon vardı. Farklı ülkelerden 100'den fazla astronom büyük bir restoranda toplandı. Aniden salona bir adam girdi ve gökyüzünde tanımlanamayan uçan cisimlerin belirdiğini duyurdu. Masaların üzerinden hafif bir kıkırdama geçti ama çabucak yatıştı ve insanlar konuşmalarına geri döndüler. Bilim insanlarından hiçbiri doğanın gizemli olgusunu kendi gözleriyle görmek için dışarı çıkmadı. Büyük bir şöhrete sahip olduğu iddia edilen ilk UFO gözlemi 1947'de iş adamı Kenneth Arnold'un küçük uçağını Washington, Rainier Dağı yakınlarında uçururken büyük bir hızla hareket eden 9 hilal şeklindeki nesneden oluşan bir grup gördüğünü iddia etmesiyle gerçekleşti. Arnold nesnelerin hızını saatte birkaç bin mil olarak tahmin etti ve su üzerinde zıplayan plakalar gibi hareket ettiklerini iddia etti. Sonraki bir gazete haberi yanlışlıkla nesnelerin daire şeklinde olduğunu, dolayısıyla uçan daire terimini belirtti. Kelimenin ilk ortaya çıktığı şekli flying saucer yani uçan tabak şeklindeydi. Bu tanımı ilk kez kullanan insan yine de Kenneth Arnold'tu. O bu nesnelerin tıpkı suda sektirilen çay tabakları gibi hareket ettiğini iddia etmişti. Yani bunu söylerken gözlemci aslında uçan nesnenin şeklini değil, rotasını kastetmişti. Ancak gazeteciler bunu yanlış anladılar ve kelimenin İngilizcesi yıllarca uçan tabak olarak kaldı. Bugün daha çok kullanılan ve UFO kısaltmasıyla bildiğimiz İngilizce An Unidentified Flying Object yani tanımlanamayan uçan cisim terimi ilk defa 1951'de en çok Mavi Kitap projesine katılımıyla tanınan bir ABD Hava Kuvvetleri subayı olan Edward Ruppelt tarafından icat edildi.
Şimdi gelelim NASA'nın son açıklamalarına. NASA'nın son dönemde bu açıklamayı yapmasının altında bir neden olmalı. Her şeyden önce dikkat çekici iki ayrıntı var. İlki bunca yıl sonra tanım değişikliğine gidilmesidir. Bu değişiklik neredeyse tamamen uzaylılarla bağdaştırılan bu gözlemlerde algı değişikliğine gitmektir. Daha açık bir deyimle anlaşılamayan bu olaylarla uzaylı bağlantısını koparmaktır. Bu açıdan bakıldığında NASA aslında tanımlayamadığı bir şeyler gözlemlediğini kabul ediyor ama aynı zamanda da bunların dünya dışı bağlantısını yine reddetmiş oluyor. Üstelik topluma karşı dürüst davrandıklarına örnek veya kanıt olarak da Pentagon'un 2020 yılında yayınladığı 3 videoyu gösteriyorlar. Pentagon 2022 yılında bir açıklama daha yaparak bu videoların gerçek olduğunu doğruladı. Pentagon'un UFO videoları 2004, 2014, 2015'te USS Nimitz ve USS Theodore Roosevelt uçak gemilerinde bulunan ABD donanması savaş uçaklarının gösterge paneli görüntülerinin seçilmiş görsel kayıtları ve 2019'da diğer donanma personeli tarafından çekilen ek görüntülerdir. UFO'ların resmi olarak da belgelendiği, yaygın olarak tanımlanan 4 grenli, tek renkli video 2017'den beri medyada önemli ölçüde yer aldı. Pentagon daha sonra 2022'de ilk 3 olayın videosunu inceleyip resmi olarak yayınladı. UFO'yu doğrulamak demek, dünya dışı akıllı uygarlıkların varlığını doğrulamak demek değildir. Sadece onların tanımlanamadığını itiraf etmektir. İşte bu nedenle de NASA tamamen uzaylılarla özdeşleşen UFO tanımını değiştirdi. Ancak dediğimiz gibi bazı açıklamalar halkı beklenenin tam tersini düşünmesine neden oluyor. Bu yılın Şubat ayında sosyal medyada şok edici bir haber yayınlandı. Pentagon Basın Servisi, ABD'de askeri tesislerin üzerinde tanımlanamayan objelerin uçtuğunu ve bunlardan birinin de Huron Gölü üzerinde vurulduğunu açıkladı. Benzer bir obje Montana üzerinde uçarken radara yakalandı. O da Savunma Bakanlığı'nın ulusal güvenlik için çok önemli olan tesislerinin yakınlarından uçuyordu. Açıklamalardaki kafa karıştıran kısımlar şunlardır. Uzmanlar bu nesnenin yer tesisleri için doğrudan bir askeri tehdit oluşturmadığına ancak uçuş güvenliği için risk oluşturduğuna inanırken, Pentagon nesnenin potansiyel olarak mevcut istihbarat yetenekleri nedeniyle bir tehdit oluşturduğunu kaydediyor.
Potansiyel olarak istihbarat toplama özelliğine sahip bir araç nasıl askeri tehdit oluşturmuyor? Dolaylı da olsa amaç bu değil midir? ABD Savunma Bakanlığı uçağın düşürülmesi için seçilen konumun yerdeki insanları etkilemekten kaçınmayı mümkün kıldığını, bu nedenle sivillerden herhangi birinin yaralandığına dair bir işaret olmadığını söyledi. Daha sonra silahlı kuvvetler benzer bir objeyi daha düşürdüğünü açıkladı. Üst düzey bir yönetim yetkilisi ABD Başkanı Joe Biden'ın bazı hassas nedenlerden dolayı ABD ordusuna objeyi vurma emri verdiğini söyledi. Bu arada Kanada tarafı 11 Şubat'ta Kanada'nın kuzeybatısındaki Yukon üzerinde düşürülen kimliği belirsiz bir uçan cismin enkazını arıyor. Kanada Başbakanı Justin Trudeau, ekiplerin enkazı toplamak ve analiz etmek için sahada çalıştığını söyledi. AP ajansının hatırlattığı üzere Yukon üzerindeki olayı dikkate alan F-22 savaş uçakları 7 gün içinde ABD ve Kanada hava sahasındaki 3 cismi düşürdü. Bunlardan en az birinin Çin keşif balonu olduğuna inanılırken diğer ikisi tanımlanamadı. Beyaz Saray'daki Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby tarafından 10 Şubat'ta yapılan bir briefinge göre 12.000 metre yükseklikte uçan kimliği belirsiz bir nesne Alaska suları üzerinde vuruldu. Kirby açıkça yetkililerin nesnenin herhangi bir hükümet veya şirkete ait olup olmadığını bilmediklerini ve gökyüzünde ne amaçla olduğunu belirtmekte zorlandıklarını belirtti. Nasıl yani? Pentagon vurduğu aygıtın ne olduğunu nasıl belirleyemiyor? Devam edelim. 2 Şubat'ta Pentagon, Çin keşif balonunun düşürülmesinden sonra ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken 5 ve 6 Şubat tarihlerinde Pekin'e yapacağı ziyareti iptal etti. Blinken, Çin'in balon olayının ardından duyduğu üzüntüyü not etti. Ancak bunun sorumsuz bir hareket ve ABD egemenliği ve uluslararası hukukun açık bir ihlali olduğunu vurguladı. Pentagon sözcüsü Pat Ryder, balonun faydalı bir yükün yanı sıra keşif ekipmanı ile de donatıldığını söyledi. Ancak bu ekipmanın karakterini belirtmedi. Ona göre departman balonun Çin'den geldiğinden emin. Daha önce de benzer olaylar yaşandı. Ancak bu sefer balon Amerika Birleşik Devletleri toprakları üzerinde normalden daha uzun süre kaldı. Pentagon sözcüsü, keşfedildiği anda hassas bilgilerin toplanmasını önlemek için derhal harekete geçtik diye ekledi. ABD ordusu tarafından vurulan tanımlanamayan cisimler, kimi araştırmacılara göre doğaları gereği dünya dışı olabilir. Reuters'ın bildirdiğine göre bu, Kuzey Amerika Havacılık Savunma Komutanlığı Başkanı General Glenn Van Herk tarafından da ifade edildi.
16 Şubat'ta basına beklenmedik bir hitapla konuşan Joe Biden, ABD üzerinde düşürülen bir Çin balonundan bahsetti. Amerikalı uzmanların düşen aracın parçalarını okyanusun dibinden çoktan çıkardığını ve incelemeye gönderdiğini de sözlerine ekledi. Bununla birlikte Şubat ayı başlarında şaşkın Amerikalılar tarafından ülke genelinde gökyüzünde görülen diğer uçan cisimler tanımlanamamış durumdadır. NASA'nın son açıklamasına geri dönelim. Acaba onun bu çalışmayı ve sonunda bu açıklamayı yapmasındaki amacı ne olabilir? Burada iki ayrı versiyon oluşuyor. 1. NASA son zamanlar sıklaşan UFO vakalarından veya gözlemlerinden ve bunun sonucunda kendisini bazı gerçekleri saklamakla itham edenlerin artmasından dolayı gerçekten de samimi bir şekilde bütçe, zaman ve ekip ayırarak bu konuyu derinden inceledi ve raporları da şeffaf bir şekilde halka açıkladı. 2. NASA son zamanlar UFO karşılaşmalarının yoğunlaşması nedeniyle gittikçe daha fazla insanın gözlemci olmasından rahatsız. Bu nedenle de olayların çoğunun açıklandığını, çok azının tanımlanamadığını söylüyor ve halka dürüst görünmek için de Pentagon tarafından yayınlanan UFO görüntülerini örnek veriyor. Bu bir nevi bir şey olsa söyleriz demektir. Tabi bu noktada NASA'nın halk nezdindeki prestiji veya kamuoyuna verdiği güven de çok önemlidir. Çok uzun yıllardır bazı kuruluşlar, tıpkı ülkemizde de olduğu gibi halkın algısını incelemek için çalışmalar yapıyor. Bunlardan ikisi geçtiğimiz sene Statista ve Data for Progress adlı sitelerde yayınlandı. Genel olarak insanlar en çok ABD ordusuna ve ulusun çıkarlarını birinci öncelik olarak gören hastalık kontrol ve önleme merkezlerine güveniyor. Katılımcıların 3'te 2'sinden fazlası ulusun çıkarlarının en yüksek öncelikleri olduğuna ya çok ya da oldukça fazla inanıyor. Demografik olarak nüfusun en büyük kesimi de onlardır. Buna ek olarak katılımcıların iktidara verdiği destek ve orduyla ilişkilendirilen güvenlik duygusuyla birleşen eğitim ve sağlık hizmetleri maliyetlerine yardımcı olma becerileri popülerdir. Seçmenlerin %47'si ulusun çıkarlarının en önemli öncelik olduğundan emin olduğu için NASA'da seçmenler arasında nispeten popüler. Yani ülkenin aslında yarısından daha azı NASA'ya güven duyuyor veya onu önemli buluyor. Kalan %53'lük kesimin de bir kısmı doğal olarak bu alanla hiç ilgilenmeyen insanlardan oluşuyor. Onlardan geriye kalanlar da aralarında komplo teorisyeni araştırmacı yazarların, gazetecilerin, hukukçuların, politikacıların da bulunduğu muhalif kesim. Bu insanların arasında eski NASA çalışanları bile var. Yani aslında bu kesim nispeten düşük orana sahip olmasına rağmen daha donanımlı ve NASA'nın canını sıkan kesimdir.
Ülkedeki en popüler 5 komplo teorisinin ikisi NASA ile ilgilidir. Halkın %27'si 51. bölgede dünya dışı varlıkların tutulduğunu düşünürken %11'i, ki bu oran eskiden daha yüksekti ama gittikçe popülerliğini kaybediyor ve daha az insan tarafından destekleniyor, Ay'a hiçbir zaman gidilmediğini düşünüyor. Bütün bu suçlamalar karşısında NASA'nın tutumu da ilginçti. Uzun zaman boyunca kendisine yöneltilen suçlamalara karşılık vermedi. Bunlardan en çarpıcı olanlarından biri Bill Kaysing adlı yazarın 1970'li yıllarda yayınlanan Ay'a Hiç Gitmedik adlı kitabıydı. Bu adam açık açık Ay'a iniş görüntülerinin sahte olduğunu söylüyor ve kendince argümanlarını öne sürüyordu. Kitap toplumun belirli bir kesimi tarafından alay konusu edildi. Ancak 1999 yılında yapılan bir anket, toplumun en az %7'sinin bu kitaba tamamen inandığını ortaya koydu. Ama NASA yine suskundu. Dolayısıyla uzun yıllardır susmayı tercih eden NASA artık her iki halde de açıklama yapmak zorundaydı. Ya güven tazelemek için ya da samimiyet gösterisi altında ileride çok daha fazlasını saklamak için. Amerikan kamuoyu, dünya kamuoyu ve NASA arasındaki bu çekişmeler aslında ayrı bir bölüm gerektirecek çok uzun bir tarihtir. 1940'lı yıllardan günümüze dek ABD başkanlık koltuğunda oturan neredeyse her isim hep bu gizli UFO dosyalarına ilgi gösterdi. Onları gözleriyle görmek istedi. Bazıları bu dosyaların halka açıklanmasını istedi. Kimi adaylar da seçildikleri takdirde bunları halka açıklayacaklarını vaat ettiler. Sonuç olarak bunlar sürekli ertelendiler. 2023'e geldiğimizde ise NASA resmen tanımlanamayan olarak sınıflandırılan uçan nesnelerin gözlemlenme oranının sanıldığından çok çok daha aşağılarda olduğunu, ancak gerçekten de hiçbir şekilde açıklayamadıkları, tam anlamıyla gizemli bir olguyla karşılaştıklarında da tıpkı Pentagon'un yayınladığı UFO görüntüleri örneğinde olduğu gibi bunu kamuoyuyla paylaşmakta istekli olduklarını açıklamış oldu. Bu açıklama özetle bundan ibarettir. Tabi beliren soruların ardı arkası kesilmiyor. NASA sözünü tutacak mı? Yakın gelecekte resmi olarak teyit edilmiş bir veya birkaç UFO görüntüsü yayınlandığında kamuoyunun NASA'ya olan güveni artacak mı? Yayınlanacak görüntüler arasında gerçekten de dünya dışından olduğu en azından varsayılan görüntüler de olacak mı? Bunlar şimdilik pek inandırıcı görünmüyor ama her saatin kendi hükmü vardır. En azından biz, hepimiz dünyanın büyük bir değişimin içinde olduğunu, bu sürecin devam ettiğini hissediyor, görüyoruz. Gerisi için biraz daha beklememiz gerekecek. Gezegenimiz, doğamız ve yeryüzündeki iyi insanlar için en güzelini dileyerek.